Bana taktım kafayı tabi ön yargılar koyarak arkadaşlığa, dostluğa, ilişkiye baştan böyle çizgiler koymak, kırmızı çizgiler koymak. Sentim yok ki ben onları beklemeden senin klibinde oynuyorum. Bunu bil yani. Evet biliyorum farkındayım. Sadece benim için tuhaf gelen siz beni hiç tanımadan etmeden Direkt yani işte böyle bir niyetiniz varmış gibi göstermeniz beni üzdü sadece. Çünkü daha birbirimizi tanımıyoruz, hiç görmedik. Yani benim kırmızı çizgiler koymam çok normal. Çünkü benim de sizden öyle bir beklentim yok. Klibimde oynamanız tabii ki bana yarar. Siz yani gerçekten Türkiye'de de kadar saygın bir isim olduğunuzu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Tabii ki benim çok fazla işime yarar. Ama hani olmazsa da sağlık olsun. Çünkü her türlü dinleniyor benim şarkılarım. O yüzden siz bilirsiniz ama gerçekten böyle bir düşünceye kapılıp da sırf bunun için kripto oynamak gibi bir şey. De, her çalışmamda bak seni düşünüyorum ilk etapta. Aman o da olsun. O da bir para kazansın. Benim yanımda olsun. Mutlu olsun. Zaten klip bir çıksın. O zaman da şeyimde her çalışmamda.